Selam. Şimdi bugün sizlerle birlikte epoksi hazırlayıp dökeceğiz. Ee, öncelikle şöyle epoksilerimi göstereyim. Şu sertleştiricim, bu da epoksi kısmı. Şimdi öncelikle şu tartıdan kullanıyorum. Hassas tartı. Açıyoruz tartımızı. Artık maşrapayla hazırlıyorum. Bardaklarla yetmiyor. Koyuyorum. Darasını alacağım. Tuşlara epoksi kaçtığı için peki açarken zor oluyor. Tekrar açalım. Tekrar koyalım. Allah Allah. Olabiliyor bazen böyle şeyler. Tamam, daramızı aldık. Şimdi ben üçe iki oran, ikiye bir oran hazırlıyorum. Öncelikle sertleştirimden üç yüz koyacağım. altı yüz de bundan, yani toplam dokuz yüz C C epoksi hazırlamış olacağız. Önce sertleştiriciyi koymakla başlıyorum. üç yüz C C bundan. Bunu sakın enjektörle, işte bardakla ölçmeyin. Tutmayabiliyor epoksiniz bu tarz durumlarda. Kesinlikle teraziyle ölçmeniz gerekiyor. Şu an ben mesela biraz kaçırdım. Hemen ne yapıyorum? Biraz geri alıyorum. Sertleştiricide kaçırırsanız sorun yok ama epoksiyi koyduktan sonra geri dönüşü yok. Şimdi üç yüz onu koydum. İki katı kadar epoksinden koyuyorum. Yani altı yüz. Yani üç yüzü dokuz yüze tamamlayacağım. sekiz yüz, sekiz yüz elli oldu. Yavaş döküyoruz artık. Bundan sonrasını kaçırmamamız gerekiyor. Şimdi sekiz yüz doksan üç, damlata damlata gidelim. Şöyle bir iki damla daha koyalım. dokuz yüz C C epoksimizi ölçmüş bulunmaktayız. Epoksi sıcağı çok seviyor arkadaşlar. Bu yüzden ben şöyle bir kabın içine önceden hazırladığım kettle'daki sıcak suyumu koyuyorum.
Şöyle karıştırmayı bunun içinde yapıyorum. Daha çabuk karışıyor ve istediğim gibi karışıyor. Tek yöne yavaş yavaş karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi bir süre sonra etkileşime girmeye başlıyor. Şeffaflaşıyor. Tamamen böyle akışkan ve şeffaf bir hal alıyor. Ama bunu zamanla tecrübe edeceksiniz. İçinde sizin böyle biraz zor görebildiğiniz kıl tarzında kalan karışmamış epoksiler oluyor. Bunu böyle ışığa tutarak, oynatarak ben biraz uğraşarak görüyorum. Evet, donmasında çok etkisi olmuyor ama onları fark etmezseniz, iyice karıştırmazsanız döküldükten sonra o kıllar böyle yayılarak bazı anahtarlıklarda buğulu e, bir görünüm bırakıyor. Bu da o cam gibi parlak epoksiyi yapmamış e, oluyorsunuz böyle olduğunda. Bu yüzden iyice karıştırıyoruz. Bunu yaklaşık ben şimdi üç dört dakika boyunca ara vermeden böyle sıcak suyumun içinde de zaten çok kolay etkileşime giriyor. Epoksi sıcağı seviyor demiştim. İyice birbirine yediriyorum. İhtiyacınız olan malzemeleri söyleyeyim. Ee, dilerseniz Instagram üzerinden ulaşıp epoksiyi kullandığım markayı da iletebilirim. Karıştırma çubuğuna ihtiyacınız oluyor. Plastik bir karıştırma kabı. Öncelikle bardakla başlayabilirsiniz. Artık ben çok fazla döküm yaptığım için bardakla sürekli sürekli hazırlamak zorunda kalıyorum. İşte kalıplara ihtiyacınız olacak ve hassas bir teraziye ihtiyacınız olacak. Kesinlikle eldivensiz çalışmıyoruz. Uzun saatler döküm yapacaksam kesinlikle e, maske ve gözlük kullanmadan yapmayın. Şu şekilde bir maskem var. Şu an video çektiğim için takmıyorum ama normalde bunlar filtreli. Filtrelerini değiştirebiliyorsunuz bunların. Bu maskelerden muhakkak kullanmanız gerekiyor. Karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi ben bunun bir kısmını şeffaf dökeceğim. Bir kısmını da beyaz olarak magnet dökeceğim. Ben şu an siparişlerimi e, döküyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Tek yönde. Yanlardan da alalım arada, dipten. Dipten yukarı doğru çekiyorum. Bütün epoksi birbiriyle karışmış olacak. Normalde karışma işlemi bitti.
Epoksi hazır. Şimdi ben bir kısmını şeffaf dökeceğim için şöyle şuna alıyorum. Kapağını da almıştım ama nereye koydum? Burada. Şimdi şöyle kameramı çevireyim. Şimdi hazırladığım epoksileri de böyle döküyorum. Hepsini döktükten sonra pürmüz çakmak ile çok hızlı üstünden böyle çok yakınlaştırmadan geçip oluşan köpükleri alıyoruz. yirmi dört saat sonra da tam kuruma, taşlaşma gerçekleşmiş oluyor. Kalıptan toplayabilirsiniz. Şimdi kalan epoksiyi ben beyazla renklendirip burada gördüğünüz magnet kalıplarımı da dolduracağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.